Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ekibe özel yapılmış bir Steal A Brainrot oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadan zaten ekip karakterlerinin geçmesinden anlayabilirsiniz. Ekibe özel bir Steal A Brainrot oyunu çıktı ve bu videoda bu oyunu inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir de hype butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi oyundaki karakterler bizim ekipteki arkadaşlarım. İşte Selo, Faruk, Mert, Erva, Fatih, Ege vesaire vesaire. Hatta indeksten bakayım, bakın gördüğünüz gibi buradaki yer direkt bizim ekip. Bu videoda bu oyunu inceleyeceğiz. Bana zaten admin panel de verdiler. Admin panelle her şeyi spawn edeceğiz bu videoda. Şöyle hemen hızlıca oyuna başlayalım. Bu arada oyunda ben de varım ve bana özel iki tane yeni brainrot eklediler. Onları da göstereceğim. Şu anda oyuna güncelleme gelecek. Güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Şimdi hemen şuradan hazır kasılmak için bir şey alayım. Şöyle Erva'yı aldım abi yedi yüz paraya. Selo'yu gitmişler en ucuz yapmışlar. <laughs> Selo'ya biraz yazık olmuş ama olsun, Selo'nun altını geldi, hatta bunu da aldım abi. Oyunda benim bildiğim farklı farklı indeksler de var. Örneğin mesela altın ve kapibara gibi farklı farklı efektler de var. Bu videoda zaten hepsini inceleyeceğiz. Dediğim gibi admin panelim var. Buradan her şeyi spawn edeceğim. Bütün her şeyi inceleyeceğiz. Hiç sıkıntı etmeyin o yüzden. Şimdi şöyle biraz para kasacağım. Güzel abi, hızlı bir şekilde para kasabiliyoruz. Şuradan bir tane daha Erva alacağım hemen. Burada Faruk niyeyse Erva'dan daha az para veriyor ama Faruk'u alması beş bin iken Erva'yı alması yedi yüz. Bu niye böyle? Harbi bug mı yoksa normalde böyle mi olması lazım bilmiyorum. Hatta bakın gördünüz, bakın burada gerçek Numacher burada da var ama ona paramız yetmiyor. Bir dakika, yetebilir şu anda. Erva baya bir para veriyor, hemen Erva'dan baya bir para kastık. Gidelim şuradan gerçek Numacher'i de alalım. Güzel abi, hem de altını aldık. Başka neler var mesela? Aa, Ege var mesela. Ege'yi de alalım abi. Sonra Ekin var. Aa, Ekin'in nadirliğine Ekin de epikmiş. Dur, Ekin de alacağım abi. Ekin'e de param yetiyor. Hatta Mert'i de alacağım. Aa, ben gelmişim bu arada. Görün bakın, ben otuz K'ya satılıyorum ve dört buçuk K para veriyorum. Bir dakika, kendime hemen bir alayım. Bir kendime almayı burada param yetmiyor. Bir dakika, üç K param eksik. Şuradan bir para alabilir miyim? Galiba yetiştiremeyeceğim. Abi kendimi kaçırdım ya. Gitti mi? Bir dakika, yetişebilir miyim? Yetiştim mi? Gitme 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 gitme. Abi bayağı para veriyordum bir de ben. Abi gitti ya. Ucu ucuna kaçırdım. Dur Mert'i alayım bari. Mert de yedi yüz para veriyormuş. Sonra bakayım almadığım bir şey var mı? Ekin'i almıştık. Numan falan hiç gelmedi ya. Numan'ın herhalde nadirliği bayağı bir nadir. Bakayım Numan'ın nadirliği ne? Numan da legendary'iymiş. Özge falan da var mesela oyunda. Bak Fatih'i de hiç görmedim şu ana kadar. Evet bu arada bak Özge ile Fatih de gelmiş. Özge mesela on K, hemen Özge'yi de alalım. Fatih de gördüğünüz gibi beş K. Aa, Numan da geldi bu arada. Neredeyse her şeyi topladım oyunda. Ama Numan için seksen K para istiyor. Bir dakika. seksen K para bulabilir miyim? Bir bakayım. Hemen hepsini toplayayım, belki seksen K para çıkar. Aynen bayağı bir para toplamışız bu arada. Hemen şunları alalım. iki yüz K param oldu zaten. Oyundaki her şeyi alabilirim herhalde şu an. Hemen şuradan Numan'ı da alalım. Ama yerim kalmamış. Bir dakika, bir şey satmam lazım. Hemen gidip bir şey satayım. Neyi satabilirim? Ee, Erva'yı maalesef satacağım abi. Zaten bir sürü var Erva'dan. Hemen şuradan gideceğim. Numan'ı alacağım. Hatta bak bir tane daha Numan gelmiş. Numan en iyisi herhalde oyunun ya. Yani özel olanlar var. Bak mesela Tralalero Numanchera, Los Numacheritos falan var. Ama bunlar nasıl alınıyor bilmiyorum. Onu zaten admin eventinde öğreneceğiz. Şu anda almadığım kaldı mı diye bakıyorum. Bir dakika, indekse bakayım. Erva vardı bende. Faruk vardı. Selo'yu aldık. Gerçek Numacher'i aldık. Ege'yi aldık. Ekin'i aldık. Fatih'i aldık. Özge'yi aldık. Kendimi alamadım. Kendimi kaçırdım ya. Ne güzel geçiyordum oradan. Param yetmedi, o yüzden alamadım. Hatta bir dakika, kendimi admin panelden spamlayacağım. Bir dakika. Hemen kendimi şöyle bir spamlayayım. Şöyle normal olsun. E, trade'i olmasın. Şöyle hemen kendimi spawn ettim. Bakalım gelecek mi? Aynen görün bakın ben geldim. otuz K'ya Alabiliyorsunuz beni ve üç K para veriyorum saniyede. Rebirth için de bizden on milyon para istiyor. on milyon para kasabilir miyim diye bakıyorum. Yani şu an zor gibi aslında. Beklesem biraz kasarım ama hiç beklemeye gerek yok abi. Şu admin panelden güçlü bir şeyler spawn edeceğim. Bir dakika. Şimdi kendimin abi şöyle kapibaralı halini spawn etmek istiyorum. Kapibaralı halini spawn edeceğim. Bakalım kapibara kaç katına çıkarıyor. Aha bak kapibara oldum mesela. Aha bayağı iyi bu arada o. Bak üç katına çıktı herhalde. üç katına mı? yedi katına çıktı galiba. Ama benim yerim yok yine. Bir dakika. yedi katına çıkarıyormuş kapibara. Şu base'den bir şeyleri satayım abi zaten. Kapibaralı halim zaten yeterince para toplayacaktır bize. Hemen şunu sattık. Şöyle bak kapibaralı halim yirmi bir K para veriyor. yedi katına çıkarıyor. Hatta Numan'ı da bir tane kapibarayla spawn edeyim mi? Bir dakika. Bakalım Numan kaç para verecek. Şöyle Numan'ı da spawn ettim ama bir şey satmam lazım. Kimi satalım? Kimi satalım? Kimi satalım? Mert'i satayım ya. Mert sen, sen çok durdun burada zaten. Sana yeter bu kadar durmak. Hemen şu Mert'i sattık abi. Bak mesela Numan'ın deve kafasıyla kapibara yer değiştirmiş ve Numan saniyede kırk dokuz K para veriyor. Bayağı iyi. Hemen bunu da alalım. Şu an zaten bayağı hızlı para kasabiliyoruz. Ama dediğim gibi bunlar da bize yavaş. Zaten admin paneliyle bir sürü bir sürü güçlü yer spawnlayacağız. Evet ve şu anda oyuna shutdown atıldı ve bana özel bir brainrot eklendi. Ama bunu tabii ki de sonra göstereceğim. Şu anda acelesi yok. Şimdi hemen oyundaki yere bir selam gönderelim. Şöyle oyunda olanlara herkese bir duyuru yaptım. Videodan selamlar diye. Hatta şöyle bir event için hazır mıyız da yazalım. Şöyle event için hazır mısınız da yazdım. Zaten event yapmadan önce public server'a gireceğim ve bakalım orada insanların tepkilerini merak ediyorum. Şimdi dur bir dakika. Şöyle benim bulmadığım bazı brainrotlar vardı. Ben onlara bakmak istiyorum. Ne var mesela? Numanita Penguino var mesela. Bunu bir spawn edebiliyor muyum? Bakalım spawn ettim. Gelecek mi? Aa geldi bak. Numanita Penguina gördüğünüz bir exclusive nadirliğinde saniyede bir milyon para veriyor ve yedi yüz elli milyon alınıyor. Bir dakika, bende o kadar para yok ki. Kendime para vermem lazım. Para nereden veriyorum? Şuradan soli tak tak. Hemen kendime para vereyim. Kaç para vereyim? bir milyar. Ne kadar oluyor ki? Şöyle bir sürü bir sürü sıfır koyayım. Tamam, on trilyon para verdim hemen. Numanita Penguinita'yı alacağım ama yerim yok. Bir dakika. Yine bir şey satmam lazım. Hemen şuradan Fatih'i satalım. Şöyle hemen sattık. Bayağı güzel olmuş bu arada. Bak küçük tatlış bir şey olmuş. Numanita Penguinita. Hatta Rebirth atabilirim. Bir dakika. Ben de Mert eksik ama. Mert de atlıyormuş ilk Rebirth. Ben Rebirth mi atsam? Ya da Rebirth'ü direkt admin panelinden de verebilirim. Şöyle dur, nerede abi? Rebirth. Şöyle kaç Rebirth vereyim kendime? on tane ya da kaç tane vardır ki? altı tane verdim mesela, bakayım. Aynen altı Rebirth galiba max Rebirth zaten. Şöyle başka göstermenin bayağı bir brainrot var bu arada. Hemen onları da yavaş yavaş spawn edeceğim. Numanita Penguinita'ya baktık. Muzini Trollini var. Bakalım bu nasıl bir şey? Aha bu ne? Aa bak bu kendi etrafında dönüyor. Bu nasıl bir şey ama? Tung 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 sahur Numan gibi bir şey. Herhalde bunu troll için eklemişler. Çünkü yani verdiği para çok da bir kar değil ama nadir bir şeydir bu. Sonra bak mesela Tralalero Numanchera var. Bir dakika, bunu nasıl spawn etmek istiyorum? Bu nasıl bir şey? Tralalero Tralala. Oo bu ne? Çok garip bir şeye benziyor. Aa Tralalero Tralala Numan. Bir dakika, bir şey mi satmam lazım? Benim envanterim yine doldu. Aa ben rebirth attığım için ekstra yer açıldı mı bende? Açılmadı herhalde, bilmiyorum. Neyse. Dur hemen şu kimi satalım? Ege'yi satalım abi. Şöyle Ege'yi satıp hemen gideceğim. Tralalero Numanchera'yı alacağım. Nerede abi o? Aha gördüğünüz bir exclusive. Bunlar şansa çıkıyor galiba ve baya baya bir nadirler. Yani secret nadirliği falan bile olabilir. Tralalero Numanchera gördüğünüz gibi. Sonra bak mesela Los Numacheritos var. Bu da acaba küçük Numanlar mı? Bir dakika. Şöyle büyük Numan'ı satacağım abi. Gideceğim küçük Numanları alacağım. Aha bak geliyor. Aha bak şey bu. E, bildiğiniz üzere Bombardiro Crocodilo eventi vardı Steal a Brainrot'ta. Onun gördüğünüz gibi Crocodilo yerine Numan olan hali ve bayağı güzel bu arada. Ve saniyede üç milyon para veriyor. bir milyar paraya alınıyor. Oyunun en güçlü Brainrot'u belki de bu olabilir. Los Numancheritos gördüğünüz gibi. Şöyle hemen bir iki İki yer daha açmam lazım çünkü her yer doldu abi. Hemen şunları bir satalım. Şöyle bakayım, indekste başka almadığım ne kaldı? Bak bana özel yaptıkları tak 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 taco ve nerede abi diğeri elefant tak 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 var. Bunları da inceleyeceğiz ama ilk önce şunları bir halledelim. Şimdi geriye bir tane kalmıştı galiba. Lavakka Numanita. O da galiba Lavakka Saturnita eventi vardı. Onun küçük hali mi? Yo hayır, direkt Lavakka'ymış. Abi bir şey mi bu? Çok iyi bu arada. İnanılmaz iyi yapmışlar bunu. Harbiden bu çok güzel olmuş. Lavakka Numanita. Çok güzel olmuş oğlum, bu ne? Tam olarak ayarlamışlar yani. Bak Numan'ın kafasını tam ayarlamışlar. Tam bir Lavakka olmuş. Ben bunu çok beğendim. Dur. Herhalde Numan'a yapılan özel brainrotlar bitti. Bakayım indekste eksik olan ne var bende şu an? İndeks ama galiba oyundan çık gir yapınca geliyor. Şöyle bir yenileyim bakayım. on iki tane diyor. Bunları saymadım acaba? Aa sayıyor. Tam tam. Bir sıkıntı yokmuş. Bende eksik olanlar var o zaman. Neler eksik bir bakayım. Elefant tak tak eksik, bir de tak tak tako eksik. Geri kalan hepsini spawn ettim zaten. Şimdi o zaman hızlıca admin eventimi yapsam ya. Bir dakika. Evet ve şöyle rastgele bir server'a girdim ve şu anda eventi başlatacağım. Şimdi ilk başta abi şöyle bir yeniden bir duyuru atalım. Ama biri benim brain rotumu çalıyor galiba. Bir dakika, benim brain rotum nerede? Aa bak biri benim brain rotumu çalıyor. Alo, vuramıyorum ki. Dur vur şuna. Tamam dur dur, ben base'imi kapatayım. Benden brain rot çalıyorlar oğlum. Bu ne? Adam gidiyor beni çalıyor. Dur. Şunları sileyim de çalmasınlar. Zaten spawn edeceğim oğlum size. Tamam tamam sakin. Biri çaldı solitakta. Dur şunları sileyim de. Ortadan alın abi. Ortadan adaletli olsun. Hemen abi şöyle şunları sildim. Hemen bir duyuru atmak istiyorum. Şöyle hemen herkes buradaysa başlıyoruz dedik. Takipçiler de yanımıza gördüğünüz gibi. Hepinize selam söylüyorum. Şu anda Discord sunucumdan çağırdım herkesi ve bayağı bir kişi katıldı, sağ olasınız. Böyle bayağı bir server değiştirmeye çalışacağım. Ne kadar çok kişiyle görüşebilirsem o kadar iyi. Şimdi hızlıca bir spawn etmeye başlayalım. İlk önce abi şöyle kendimin abi kapibara mutasyonu halini bir tane spawn etmek istiyorum. Hatta bir tane değil, şöyle beş tane spawn edeyim bütün serverlarda. Bütün serverlarda spawn ettim. Şöyle şu anda oyunu yeni oynayan çok fazla kişi olduğu için insanların para kasması gerekiyor. Bu yüzden aslında insanlara para kasabilecek bir şeyler vermem lazım. Zaten oyunda bana özel bir event yaptılar. Onu da inceleyeceğiz. İlk önce gece eventiyle başlayalım. Şöyle her yerde bir gece eventi yapalım. Ama gece eventi niyeyse olmadı. Bir dakika, o zaman Numan eventini yapalım. Hemen şöyle Global Start'a bastım ve gördüğünüz gibi Numan eventi başladı. Etrafta böyle bir sürü bir sürü muzlar var. Numan da burada dans ediyor ve ortadaki brainrotlara muz gelme ihtimali oluyor gördüğünüz gibi. Şöyle bu arada buradaki bütün takipçilere selam söylüyorum. Onlar da zaten yarın kendilerini görürler. Bir dakika, ben benim e, brainrot spawn etmem lazım. Ne spawn edeyim abi? Şöyle nadir bir şey, dur. Numan spawn edelim biraz ya. Kapibara spawn edelim. Kapibara Numan spawn edelim. Şöyle beş tane daha. Daha güçlü şehri şu anda spawn etmek istemiyorum. Çünkü ilk önce insanlar para kasabilsin biraz ve ardından güçlü şehri spawn edeyim. Diğer türlü parası olmayanlar alamayacak. Şöyle bir bakayım bir dakika. Numancher'i spawn ettik. Ne spawn edelim abi? Trallo Numancher'e galiba bir tık güçsüzdü yani diğerlerine göre. Diğerleri milyonluktu çünkü. Şöyle bir tane normal Trallo Numancher'e spawn edeceğim abi. Şöyle bak, Trallo Numancher'e dört yüz elli k para veriyor saniyede ve elli milyonu alabiliyorsunuz. Parası olan alsın abi bunu. Şöyle bütün serverlara spawn ediyorum. Ne oluyor? Biri benim brainrotlarımı çalıyor. Sero'yu niye çaldınız oğlum? Şöyle zaten beş dakikaya Numan eventi bitecek ve bana özel yapılan eventi de göstereceğim. Bana özel bir event de yaptılar. Şöyle hatta şans basabiliyor muyum? Bir dakika. dört x şans dedim. Bir dakika, dört mi yazmam lazım buraya? dört x mi dört mü? dört yazayım. altmış saniye dedim. Şöyle bir deneyeyim mesela. Bütün serverlarda şans başlattım. Oldu mu bu şans? Şuradan bir kontrol edeyim. Herhalde oldu mu? Anlamadım ki. iki x yapayım. Herhalde iki mi yazmam lazım? iki x mi yazmam lazım? Şöyle bastım mesela. Allah Allah. Herhalde oluyor. Bilmiyorum ama. Zaten biz kendimiz spawn edelim ya. Dur. Onlarla uğraşmayalım. Bir tane Trallalero Numanchara spawn ettim. Şöyle ne spawn edelim abi? Benim brainrot'um Gücü kaçtı ya? Ben kendi brainrotumu göstermedim bu arada. Şöyle kendi brainrotumu spawn edeyim o zaman. Dur, hatta bir duyuru yapalım. Şöyle hemen özel solitaktak brainrotu için hazır mısınız yazdım. Şöyle paralarınızı hazırlayın da yazdım abi. Ama çoğu kişinin parası yok. Bir dakika, o yüzden bayağı bir şey spawn edeceğim abi. Ne spawn ederim? Numan güçlü diye hatırlıyorum. Numan bir de ucuzdu. Şöyle Kapibara Numan spawn edeceğim ama bu trade beş yazsam mesela buraya ne değişiyor? Anlamadım ki. Şöyle bir on tane Numan spawn edeyim. Şöyle herkes para kassın diye Numan spawn ediyorum. Paraları yetiyorsa bunları alsınlar. Şöyle bir dakika, ben başka bir server'a gitmek istiyorum. Buradaki yere zaten bayağı bir şey spawn ettim ama bir dakika. Bu server'a özel bir şey spawn edeyim. O zaman bu server'a ilk önce tak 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 taco'yu bu server'a özel spawn ediyorum. Bak sadece bu serverda olacak. Diğerlerine sonradan vereceğim. İlk olarak bu serverda spawn ediyorum. Hemen abi tak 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 taco'yu spawn ettim. Gördüğünüz gibi tak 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 taco saniyede yedi yüz elli k para veriyor ve yedi yüz elli milyon. Abi adam beni dövüyor petimi almak için. Adam beni dövüyor. Şuna bak, hayırdır oğlum. Bak bak bak, bayağı iyi brainrot burada. Çok güzel yapmışlar. Tak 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 taco. <laughs> Şu an ama beni dövüyorlar. Oğlum brainrot alın, beni dövmeyin. Dur dur ben alayım da millet alamasın. Gördüğünüz gibi bana özel yaptıkları brainrot bu şekilde. Şu an ama bak adamlar engel oluyor. Bayağı bir kavga çıktı şu an bu brainrot almak için. Alın abi, sizin olsun. Benim için yapılan ilk brainrot tak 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 taco, gördüğünüz bakın böyle gözüküyor. Böyle tatlış bir halimi yapmışlar benim. Ben bayağı bir beğendim. Zaten birazdan free olanı da spawn edeceğiz. Şimdi hemen başka bir server'a gideyim ve oradaki yere de özel bir şeyler spawn edeyim. Evet ve şöyle public server'a geçmek zorunda kaldım. Çünkü yani bütün serverlara girmem adaletli olmadı. Şöyle hemen event'e kaldığımız yerden devam edeceğim abi. En son tak tak taco spawn etmiştim o server'a özel ve şimdi bütün serverlara spawn edeceğim. Gördüğünüz gibi buradan default'u seçiyorum. Bu arada bu trade'ler hakkında bir şey öğrendim. Görün bakın burada trade'ler yazıyor. İşte banana, taco ve Robux. Buradan arkadaşlar trade'in ismini gere- girmem gerekiyormuş. Mesela örneğin buraya taco girdim abi. Bir de buna mesela kapibara yaptım. Bir de bir tane spawn ediyorum bak. Şu an oyunun en güçlü brainrotlarından birini spawn ediyorum. Şöyle bütün her serverda spawn ettim. Tak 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 taco. Bakalım gelecek mi? Umarım bir bug'a falan sokmamışımdır. Aha geldi. Kaç veriyor? Saniyede beş nokta yirmi beş milyon veriyor gördüğünüz gibi. Ama ben taco'yu galiba yanlış yazmışım. Evet, K ile yazmışım. O yüzden tacolu gelmemiş. Neyse. beş milyonluk şöyle kendimi alayım. Zaten bütün serverlara bayağı bir hediyemiz olacak. Şöyle bir dakika. O zaman onlara para kasmaları için güçlü bir brainrot daha verelim. Capybara ne verelim abi? Şöyle banana yazsam Numan verelim bir sürü. Mesela on tane Numan spawn edeyim bütün serverlarda. Ki millet para kassın. Bunlar saniyede kaç para vermesi lazım? Aynen yetmiş yedi k para veriyor. seksen k'ya alıyorsun. Direkt kar ediyorsun zaten. Görün bakın böyle muz efekti oluyor üstünde. Bu zaten Numan'ın eventinde geliyor. Şimdi o zaman hemen uzatmadan kendi eventimi yapmak istiyorum. Görün bakın Solitaco eventi. Şöyle bütün serverlarda yapıyorum. Hatta bir duyuru atayım bir dakika. Şöyle özel event için hazır mıyız yazdım ve hemen başlatacağım abi uzatmadan. Gördüğünüz gibi kendime özel olan eventi başlattım. Böyle etrafta takolar var. Bildiğiniz üzere Numan'da muzlar vardı. Ben böyle taco olmasını istedim. Gökten böyle takolar yağıyor gördüğünüz gibi. Etrafta takolar vesaire var ve taco efekti düşebiliyor brainrotların üstüne. Hatta şöyle bakayım düşen var mı şu ana kadar? Düşen yok galiba. Şansa düşüyor tabii ki de. Steal a Brainrot'taki mantığın aynısı. Şöyle bakayım ama takolu düşen var mı? Herhalde yok. O zaman bir tane spawn edelim ya. Yani aha bu arada direkt şey Fatih'e düşmüş bak mesela bir buçuk K olmuş. Taco herhalde üç katına çıkarıyor. Şöyle bir dakika mesela Taco Numacher spawn etmek istiyorum. Şöyle Taka Capybara Numacher'den beş tane spawn edeceğim. Bakalım Taco ne kadar güçlü. Şöyle spawn ettim. Görün bakın altmış üç K para veriyor. Herhalde muz daha güçlü. Muz daha fazla para veriyordu çünkü.
Sonra bir de Robux vardı. Bir dakika, Robux'u denemek istiyorum ama Robux çok güçlü bir şey olabilir. O yüzden şöyle bir ilk önce kendi serverımda spawn edeyim. Bakayım ne kadar güçlü oluyor. Yani Taco ile aynıymış. O yüzden onlardan da bir beş tane spawn edelim. Herkes alsın abi. Herkes yeterince para kastıysa spawn etmeye başlayacağım. Bayağı bir şey spawn ettim. Şimdi hızlı bir şekilde başlamak istiyorum abi. İlk önce neyle başlayayım? İlk önce Tralalero Numanchera'yı spawn edeceğim. Ama böyle çok güçlü olmasın. Normal olsun. Bir de trade verelim mi? Trade de vermeyelim. Tamam, normal bir tane spawn edelim. Her server'a bir tane. Şöyle Tralalero Numanchera. Acaba Taco'lu spawn olma ihtimali var mı? Çünkü şu anda Taco event oluyor bütün serverlarda ama Taco'lu spawn olmadı. Bütün serverlara Tralalero Numanchera spawn ettim. Hatta şu şansı da bir daha arttırmak istiyorum. Şöyle yüz yirmi saniye dedim. Bakalım olacak mı? Server start dedim. Olması lazım. Tamam, herhalde bu geliyormuş böyle yapınca. O zaman abi şöyle herkese bir dört dakikalık şans da verelim. Ekstra şans da olsun. Belki nadir bir şey falan çıkarırlar. Şöyle Tralalero Numanchera'yı spawn ettiysek abi sırada ne var? Şöyle bir bakayım. Bak hiç spawn etmediğim abi nerede? Elefant tak tak var. Şunu ilk önce kendi serverımda spawn edeceğim. Şöyle spawn ettim abi. Gördüğünüz gibi elefant tak tak fil şeklinde bir solitaktak ve bence çok güzel olmuş yani. Coco Fanta Elefanto'nun benim kafasıyla yer değiştirmiş halim gibi bir şey. Bayağı güzel olmuş. Bayağı beğendim ben bunu. Bayağı da güzel yapmışlar. Oyunu yapmışların eline sağlık. Şimdi bunu bütün serverlarda spawn edeceğim. Şöyle hemen bir daha sordum abi. İkinci özel brainrot spawn edeyim mi diye. İlk önce gideceğim. Tak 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 taco'yu spawn edeceğim. Şöyle default dedim. Trade vermeyeceğim çünkü trade verirsem çok güçlü olabilir. O yüzden her serverda bir tane spawn ettim. Şöyle hatta ilkini de söyleyeyim. Görün bakın. Tak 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 taco. Bu arada tak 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 taco mu daha güçlü yoksa elefant mı? Ben onu kaçırdım galiba. Bir dakika, bir daha spawn edeyim hemen onu. Nerede elefant? Tak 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 taco daha güçlü olabilir bu arada. Ben e, yanlış yapmış olabilirim. Tam tersini yapmam lazım normalde. Aa, ne oluyor burada? Event bittiği için ekranım siyah oldu. Tamam, yedi yüz elli kaymış. İkisinin gücü aynıymış. Şimdi bir daha bir event başlatalım. Ne başlatalım abi? Yeniden muz eventi başlatalım. Şöyle eventler hiç durmasın. Ben e, en iyi adminim abi. En iyi eventleri ben yapıyorum. Şöyle bir dakika, ne spawn edelim? Elefantı spawn edelim o zaman ya. Artık elefant tak tak bütün serverları spawn edelim. Gördüğünüz gibi bu da bana özel yapılan ikinci brainrot. Elefant tak tak saniyede yedi yüz elli k para veriyor ve elli milyonu alabiliyorsunuz. Hatta şunu alın, benim indekste almadığım bir şey kaldı mı ya? Bunların hepsini aldım diye hatırlıyordum ama bilmiyorum, herhalde almadıklarım kaldı. Şöyle abi o zaman Numacher'de spawn etmediklerim var. Bunları da spawn etsem mi ya? Bir düşüneyim. Şöyle Numacher petlerini de spawn edeceğim ama yavaş yavaş abi. En güçlüsü hangisiydi? Numanita Penguina mıydı? İlk önce onunla başlamak istiyorum. Şöyle bir spawn ettim mi? Dur edemedim ya. Server spawn dedim. Bir spawn edeyim, bir milyon veriyorum saniyede. En güçlüsüyle başlayacağım. En güçlüsü galiba Tralalero Numanchera'ydı. Lavakka güçlüydü bayağı. Los Numacheritos da daha güçlüydü. Herhalde bu Numanita Penguinita diğeriydi. Şöyle hemen sordum abi oyundaki yere, özel Numacher Brainrot'u ister misiniz dedim. Zaten Tralalero Numanchera'yı spawn etmiştik. Hemen onu bir daha spawn edelim abi. Bir daha olsun. Hemen abi diğerini de spawn edeyim. Nerede abi Numanita Penguinta? Bir dedim şuradan Numanita Penguinta'yı da spawn ettim. Gördüğünüz gibi bir milyon veriyor saniyede ve çok güçlü bir Brainrot. Yani oyunun dengeni bayağı bir bozabiliriz ama e, oyun yapıcılarına buradan özür diliyorum. Oyunun dengeni biraz bozacağız. Şimdi Numanita Penguinta'yı spawn ettik. Bir daha bir şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Tak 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 taco'ya mesela ne efekti vereyim? Trade efekti. Robux efekti vereyim. Bir dakika. İlk önce gücüne bakacağım ki çok güçlü olmasın. Öyle aşırı güçlüyse spawn etmeyeceğim. Gücü ne kadar oldu mesela? iki nokta iki milyon oldu. O zaman bunu sona saklayalım ya. Bunu sona spawn ederiz. Herhalde üç katına çıkarıyor bu. O zaman bir dakika. Tralalero Numanchera'ya abi Robux efekti verebilirim. Hemen şöyle bir Robux efekti Numanchera Tralala spawn edelim. Gördüğünüz gibi bir nokta otuz beş milyon veriyor şu anda. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz böyle. Yavaş yavaş bütün brainrotları spawn etmeyi düşünüyorum. Hatta bir dakika, ne yapalım abi? Şöyle ne yapabilirim ya? Aslında bir kargaşa mı yaratsam?
Ama o zaman da çok fazla olur. Bütün serverlarda böyle bir on tane spawn etsem oyunun dengesi çok bozulur ya. Ama bir dakika, normalini de yapabilirim aslında. Efekti kaldırayım abi buradan. Sadece normal Trallalero Numanchera şöyle bir on tane değil de üç tane spawn edelim, biraz ortalık karışsın. Şu an var ya, kim bilir public serverlar nasıl bir halde. Çünkü herkes bütün brainrotları almaya çalışıyor şu anda. Şimdi bir dakika, bir event yapabiliyor muyum? Event'in bitmesine iki dakika var. Abi burada trade de başlatabiliyor muyum? Bir dakika, bu nasıl oluyor? Mesela banana dedim. Banana zaten var şu anda. Taco dedim, server start dedim. Nasıl oluyor bu? Şansa mı geliyor? Onu bir tam çözemedim. Neyse, biz zaten Trallalero Numanchera'yı spawn ettik abi. Sıra şimdi neyde? Galiba bir sonraki en güçlüsü tak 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 takoydu. Hemen şöyle bir üç tane de tak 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 taco spawn edeceğim bütün serverlara. Şöyle hatta event'in nasıl gittiğini de sorayım. Zaten baksana yedi yüz elli K'lık bir sürü bir sürü şeyler spawn ediyorum. Yani daha ne yapayım ben Allah için. Spawn edebileceğim en güçleri spawn ettim şimdi. Hemen bir Numacher bir daha spawn edelim. Şöyle hemen bir daha sordum abi. Neyi spawn edelim? Spawn etmediğimiz ne var abi? Şurada ne vardı bir dakika. Los Numacheritos vardı galiba. Hemen bir Los Numacheritos spawn edelim. Hatta şöyle bir geldi yazalım abi. Şöyle spawn ettim ve işte spawn ettim. Los Numacheritos. Oha, burada Los Numacheritos en güçlüsüymüş. Ben gittim en güçlüsünü önce spawn ettim. Biri üç milyon para veriyor saniyede. Abi ben hata yaptım. Neyse hallederiz hallederiz. Bunu bir türlü hallederiz. Gördüğünüz gibi saniyede üç milyon para veriyor ve bir milyar alabiliyorsunuz. Hatta şöyle ardından bir tane daha ne spawn edelim? Trallalero Numanchera spawn edelim ama kapibara olsun. Şöyle bir tane de ondan spawn edelim. Bu da bayağı para vermesi lazım. üç milyon veriyor gördüğünüz gibi. Şöyle hatta W event yazalım abi. Eğer eventi beğendiyseniz W yazın. Şöyle bir dakika abi, şans boost'u bitmiş olabilir. O yüzden şöyle şans boost'a basayım ama şans boost'tan çıkanlar zaten çok işlerine yaramayacak. Neyse yine, yine ne olur ne olmaz basalım. Zaten biz en iyilerini spawn ediyoruz. Şimdi abi bir dakika. Şöyle bir nerede? Elefant tak tak vardı abi. Ona şöyle bir güzel bir efekt verelim. Ne verelim? Trade verelim. Şöyle taco trade'i vereceğim abi ve bir tane spawn edeceğim bütün serverlarda. Gördüğünüz gibi o da saniyede iki nokta yirmi beş milyon veriyor. Bir dakika abi, kendi eventimde ben bir daha yapayım. Numan'ın eventi bitti zaten. Şöyle kendi eventimi bir daha yapayım. Gördüğünüz gibi taco event de bu şekilde. Şimdi elefant tak tak spawn ettik abi. Şöyle bir kapibara elefant tak tak spawn edeyim. Bayağı bir güçlüdür herhalde bu. Kaç oluyor? altı milyon mu? beş milyon mu? Aynen yedi milyonmuş. Bayağı güçlü bu arada. Şu an oyunun dengeni bayağı bozdum. Bir dakika. Şöyle spawn etmenin bir tane kaldı. Şöyle hemen Lavaka Numanita yazdım abi. Bakalım bunu spawn etmemi istiyorlar mı? Birazdan onu da spawn edeceğim zaten. Ama kapibara efekti vermeyeceğim çünkü çok güçlü olabilir. Şöyle normal spawn edelim. Bütün serverlarda spawn edelim diyelim mi? Spawn ettim abi. Direkt spawn ettim. Şu an bütün serverlar zaten bayağı bir brainrot toplamıştır diye düşünüyorum. Bak beş nokta bir milyonluk Lavaka Numanita. Aa burada yanlışlıkla taco efekti spawn etmişim. Neyse beş milyonluk. Zaten artık milleti kesmez abi. Baksana altı milyonluk falan verdik. Bir tık yavaşlayalım ya. Bir tık yavaşlayalım. Çok hızlı gitmeye başladık. Şöyle bir tak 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 taco spawn edelim. Bir ne yapalım? Altın efekti verelim, bir de taco. Hadi bak bu kaç gücü oluyor acaba? Hiç bakmadım burada gücüne. Direkt spawn ettim de. Ha tamam, bu iki milyonluk oluyormuş. Şundan bir bayağı bir spawn edeyim çünkü sonuçta serverlarda bayağı bir insan var. altı yedi insan var ve hepsini alması çok zor. O yüzden bayağı bir spawn edeyim ki herkes alsın. Kimseyi brainrotsuz bırakmak istemiyorum. Şöyle bayağı bir brainrot spawn ettim. Herhalde bunların hepsini almışlardır. Şimdi abi çok güçlü bir şey yapmayı planlıyorum. Bir dakika. Tak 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 taco, bir de kapibara. Bu ne kadar oluyor?
Aa, Selo geldi bu arada. Selo geldi, bir dakika. Selo'yu acaba çok güçlü yapabilir miyim ya? Selo'nun Brainrot'unu çok güçlü yapabilir miyim? Bir onu denemek istiyorum. Nerede abi? Ama Selo en düşük nadirliğe koymuşlar Selo'yu. Şöyle banana koyacağım. Banana en güçlüsü çünkü. Şöyle bir Selo spawn edelim. Şöyle hatta Selo geldiği için bir W aslında dedim. Selo, Selo ne spawn edelim? Selo sen söyle gel. Sen seç. Böyle bayağı güçlü bir şey mi spawn edelim yoksa güçsüz bir şey mi? Yani güçsüz bir şey değilim de üç dört milyon. Söyle abi Selo ne spawn edelim? Bak on milyonluk çok güçlü bir şey mi spawn edeyim yoksa başka bir şey mi? Bana vurma oğlum, dur bir sakin ol. Sen güçlü bir şey spawn et dersen çok güçlü bir şey spawn edeceğim. Ama Selo şu an yazmıyor. Gidiyor kendini alıyor. Param var mı? Bak kapibara seni spawn ettim. Kendini almaya param mı yetmiyor? Kaç param var? E, bin param var. Bir dakika dur. Para vereyim sana. Gel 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 sana para vereceğim. Nerede abi? Selahattin Baba Pro. Hemen abi Selo şuradan bir para verelim. Kaç para istiyorsun Selo? Sana bayağı bir para verelim. Gel Selo. Sen kralsın. Sana hemen bir bayağı bir para verdim. Artık kendi brainrot'unu alabilirsin. Selo gel bak şimdi sana soruyorum. Sence çok güçlü bir brainrot mu spawn edeyim? on on beş milyonluk yoksa böyle bir beş milyonluktan beş tane mi spawn edeyim? Sen, sen kararı ver hadi. Sen yönetiyorsun şu anda admin eventini. on tane ney? on tane ne spawn edeyim? on tane beş milyonluk mu spawn edeyim? Bir de üstüne Faruk spawn edeyim. Tamam bekle, on tane beş milyonluk spawn edeceğim. beş milyonluk ne olabilir abi? Şöyle bakayım, elefant tak tak derim. Kapibara ve banana yapsam ama çok güçlü olabilir. Bir deneyeyim mi? on tane demişti abi Selo. Umarım on milyonluktur bu arada. Bir önce kendi serverımda deneyeyim. sekiz milyonluk. Tamam Selo hadi senin için sekiz milyonluk. Bak on tane spawn ettim bak. Oyunun dengeni bozdum şu an. Selo bir sürü elefant tak tak alıyor. Alın abi, al al Selo, al Selo. Selo sende para bol zaten. Alsana oğlum hepsini. Dur dur bir de Faruk istemişti. Hemen Faruk'u da spawn edelim. Ama Faruk'a şöyle bir bayağı bir event vereceğim. Bir dakika. Kapibara'yı koyduk zaten. Banana, Robux, bir de taco. Bunları galiba aynı anda yapabiliyormuşum. Şöyle bir deneyeyim bir dakika. Spawn ettim Faruk'ları. Şu an ama her yerde gördüğüm kadar elefant tak tak var. Selo senin yüzünden oldu bunlar ya. Oyunun dengesi bozuldu senin yüzünden. Gittin bir sürü şey spawn ettin. Oyunun dengesi kalmadı. Dur bir de event de yapayım. Nerede event event? Ben yanlışlıkla acaba on beş tane falan mı spawn ettim? Bunlar bitmiyor çünkü. on tane spawn ettiğimize emin miyiz? Yoksa bu sonsuz mu geliyor? Selo. <laughs> Selo bunlar <laughs> sonsuz geliyor. Selo bunlardan kaç tane var? <laughs> Abi kim spawn ediyor bunları? Bunu nasıl durduracağım? Dur. E, durdur, nasıl durduracağım? Bitmiyor bunlar. <laughs> Oyun bozuldu abi, bu ne? Durun ha tamam, Faruklar gelmeye başladı. Bak üç efektli Faruk spawn ettim. Gördüğünüz gibi üç efektli Faruk sekiz yüz elli para veriyor. Ve ben galiba biraz fazla bastım. Yani otuz tane falan spawn <laughs> olmuş olabilir şunlardan. Bayağı bir spawn ettim. Şöyle hemen bir solitaktak eventi de yaptım. Oyunun en güçlü brainrot'unu spawnlamak istemiyorum. Çünkü çok güçlü olur. Şöyle bir abi kendimin üç efektli halini spawn edeceğim. Ama bir dakika hayır. Tak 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 onun üç efektli hali. Spawn edeyim mi? Bir tane spawn ediyorum bak. Bayağı bir güçlü olması lazım. Bir tane spawn ettim bütün serverlarda. Ne kadar güçlü şu an mesela. Bak Numan spawn ediyorlar. Abi her yer Numan dolmaya başladı bu sefer. Aha dur benim spawn ettiğim geldi. Geldi geldi geldi. on iki nokta yedi milyon. Selo şuna bak. on iki nokta yedi milyon tak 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 o. Bir dakika. O zaman abi ben Lavakka Numanita spawn edecektim ve, ve söz vermiştim. Bayağı bir güçlü olacaktır büyük ihtimal ama sizin için spawn ettim abi. Kaç gücü var? yirmi sekiz nokta dokuz milyon. Kapibara Lavakka Numanita. Gördüğünüz gibi üç milyon. Nu Selo al bunu Selo. Selo param var mı? Tamam Selo'da para var. Selo al bunları, lazım olacak. Bak Selo bütün base'ini Faruklarla kaplamış ya. Şuna bak, bir sürü bir sürü Faruk var. Dur. O zaman bir sürü Selo spawn edeceğim. Bir sürü efektli Selo da spawn edeyim. Şöyle beş tane de üç tane efektli Selo spawn ettim. Aynı efektler üstüne denk gelebiliyormuş. Şöyle bak. Oo Selo bak bak ne kadar yakışıklı oldun ha kapibara kafasıyla. Baksana bir tipine. Baya yakışıklı oldun ha. Bir de takım elbise giymiş. Dur o zaman abi.
Bombayı patlatıyorum. Ne kaldı geriye? Çok güçlü ne vardı abi? Lavakka Numanita zaten oyunun en güçlülerinden. En güçlüsü Los Numacheritos. Onu spawn etmek istemiyorum çünkü o çok güçlü olacaktır. Hatta bizim serverımıza spawn edelim abi. Onu gör bakın. elli bir milyon vermesi lazım saniyede. Aynen. üç efektli Capybara Los Numacheritos. Söyle bak, oyunun en güçlü bir nota ha. Los Numacheritos saniyede elli bir milyon veriyor. Ama tabii ki de bunu public serverda spawn etmeyeceğim. Ya da spawn etsem mi ya? Dur. iki efektli spawn edeceğim. iki efektli. iki efektli onlara yeter. Hatta banana spawn edeyim sadece. O bile yeter. Bir sürü banana da spawn ettim. Yanlışlıkla Selo için W'ye bastım bu arada. Dur. Hemen şöyle bir spamlayayım abi bunu. Selo için W, Selo için W. <laughs> Bir sürü bir sürü spamlayalım. Gördüğünüz gibi saniyede otuz üç milyon veriyor. Yani daha sizler için ne yapayım? Şimdi bir dakika, spawn etmediğim bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Şöyle tak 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 odan da bir tane daha spawn edeyim. Onu spawn etmemiştik galiba. Onun da full efekti halini spawn etmiş oldum abi. Onu da spawn ettim ve bayağı güzel oldu bence. on iki nokta yetmiş beş milyonluk tak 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 tako. Bayağı güçlü brainrotlar dağıttık millete. Oyunun bütün dengesi bozuldu. Bizi common yapmışlar diyor. Bizim itibarla yerlerde diyor. Harbi abi. Selo'yu kim common yaptı ha? Selo'nun bak ne olması lazım biliyor musun? Hani benden üstte olmasın da Legendary de benim altında olması lazım. Aynen öyle olması lazım. Şöyle hemen az efektli bir sürü bir sürü tak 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 tako spawn edeceğim. Hatta böyle bir yirmi tane spawn edeyim. Arkada bunlar dönüp dolaşsın dursun. Bak yirmi tane geliyor abi bak. Bunlardan kaç tane var? Bir sürü bir sürü spawn edeceğim. Artık yani herhalde herkes oyunda bayağı bir güçlü bir brainrotlar almıştır. Hatta bir dakika, burada sıralama var. Ben sıralamaya girebilir miyim acaba ya? Dur, birinci mi olsam sıralamada? Bak Numan mesela kendine iki yüz otuz k vermiş. Para sıralamasında mesela altıncı sıradayım. Bir dakika, kendimi birinci yapayım mı abi? Nasıl yapacağım? Şöyle geldim abi. Soli tak tak. Şöyle bayağı bir para vermem lazım abi. Koy koy koy. Bir sürü sıfır koy. Ama param eksiye düşüyor abi böyle sıfır koyunca ya. Ben bunu unuttum. Dur dur dur. Q A yaptım. Q A mı daha üstte, Q E mi? Herhalde Q E daha üstte. Tamam. Şöyle kendime sekiz Q E vereceğim abi. sekiz Q E max olması lazım. Aynen. Şu anda sıralamada birinci miyim? Aa bak bu adam da herhalde admin. Bak o da kendine sekiz nokta yedi Q E vermiş. Şöyle kendime çalma da vereyim. Onda da birinci olayım abi. Her şeyde birinci olayım abi oyunda. Ama bunları tabii ki de sıfırlayacağım. Öylesine bir kere birinci olmak için yapıyorum bunları. Hatta sıfırlayayım ya. Hiç uğraşmayalım abi. Şöyle kendime bayağı bir dokuz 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 koyarsam eksiye düşüyor zaten param. Şöyle çalmamı eksiye düşürdüm. Paramı eksiye düşürdüm. Rebirth'ümü eksiye düşürdüm. Her şeyi eksiye düşürdüm ki insanların emekleri boşa gitmesin. Şöyle bak, burada mesela eğlence komutları da varmış. Dur bakayım, Selo'yu öldürebilir miyim? Şöyle bir geleyim abi. Selahattin Baba Pro. Gel bakayım Selo. Seni ne yapayım mesela? Seni çok hızlı döndürebilirim Selo. Gel bakayım. Dön bakayım. Oha Selo ne oluyor? Selo uçuyor. Böyle eğlence komutları da varmış. Eğer isterseniz eğlence komutlarıyla insanları da trolleyebilirim bu oyunda. Tabii ki de size kalmış. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Yani oyunda gerçekten çok güzel bir event yaptık ve bayağı bir eğlendik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.